Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Fenomen Olma Rehberi'nde bugünkü konuğum daha sosyal medya yokken ünlü olmuş ve fenomen olmuş bir isim. Onu birçok projede gördük. En iyilerinden bir tanesi de Diriliş Ertuğrul'daki Hafsa Sultan rolüydü. Şimdi Burçin'i almaya gidiyoruz. Ha, saçların ne kadar güzel ya.
Allah Allah.
Kız nasıl yapıyorsun saçlarını böyle? Harika. Kendi doğal hali mi?
Kendim yapıyorum. Hayır. Tabii ki banyodan sonra yıkı şey.
<chuckles> Ben arabada giderken kahve içmeyi çok severim. Bu sana The Mill'in kahvelerinden hazırladım.
Teşekkür ediyorum. Aa, sizin kahve.
Evet.
Aa, bakayım nasılmış.
<chuckles> Bunlar çok çok lezzetli çünkü hani hem kavrulması hem de çekilmesi çok taze.
Aynen, çok güzelmiş. Bu arada ben hayatta tek kahve içmem ama bunu içebildim.
Kahvenin bir de taze olması lazım. Hmm.
Hayatta içmem biliyor musun?
Afiyet olsun.
Zor durumlarda kalırsam latte, onun dışında ka- e, macchiato var ya, daha böyle sütlü olan.
Hep şey, he, hep hep böyle hafif. Çünkü dışarıdan aldığında çok kavuruyorlar ve yanık tadı oluyor. O yüzden çok acı oluyor.
Ay çok güzel olmuş ya.
Ama aslında kahvenin kendi tadındaki acılık rahatsız etmeyen bir acılık.
Ay çok iyi bu.
Afiyet olsun. Peki, e, Burçin, mesela YouTube'a falan girmeyi hiç düşündün mü? Böyle kendim YouTube kanalı yapayım.
Ya benim YouTube'da kanalım <laughs> örgü örgü bir şeyler yapmıştım tamam. <laughs> Kaan ilk olduğu zaman.
Ta ne zamanlar? Aa, sonra?
Aslında ben çok istiyorum biliyor musun? Yani şimdi ben yemek yapmayı falan da çok seviyorum ya. Ama beni kim çekecek? Yani bana bir
E sen de o, yani onun uzmanı da sensin canım, onu da biz mi söyleyelim? <chuckles>